Ne yaptın? Bitti mi? Neredeyse. Şu fırının kapağını açsana Yusuf. Ellerim yağlı da. Valla senin bu gayretli haline değil Gülsüm kadın. Yani kırk tane kaynana gelse dayanamaz hanım. Annen dayanır merak etme. Şimdi bak. Aksi gibi şu koca tepsinin içerisinde bir ıspanak kumu çıksa o da annenin ağzına rastlar eminim. Yani illa söylenecek bir şey... Takacak bir kulp bulur biliyorum. Biliyorum. Bulur vallahi. Ne yapalım hanım? İnsan anasına ne der işte? E bu yaştan sonra da değişmez ki artık. Bu belli artık. Öyle tabii canım. Ben de sana yakınıyorum işte. Yoksa karşısına durup bir şey dediğim yok ya. Baksana babama. Adamın ömrü çekip çevirmekle geçti onu. Ne ilersin? Neyse. Herkes yerinde sağ olsun. Sen aldın mı dediklerimi? Ekmek? Aldım. Yumurta? Aldım. Hepsini aldım merak etme. Tamam şu yumurtaları suya koy da kaynasın. Ben de masaya hazırlayayım bari. Oho her işi ben yapıyorum iyi be. Anneme şikayet edeyim en iyisi. Yusuf. <laughs> Pazar kahvaltısıymış. Başka günler Yusuf kahvaltı ediyor mu? Şüpheliyim yani. Canım niye etmesin kahvaltı? Aç mı yaşıyor bu çocuklar? Allah Allah. Ha işte oğlun da senin gibidir ya. Aman olur aman gider diye diye. Olur tabi olmaz mı? Sana da kalsa dünya yanmış biz de çoktan kavrulmuşuz. Gamsızsın Osman efendi gamsız. Umrunda değil senin umrunda. Yahu ne var ki? Allah sağlık selamet versin hepsine. Çocukların durumu iyi. Ağızlarının tadı yerinde. Yani niye düşüneyim kadın aman bunlar kahvaltı ediyor mu diye. Bana ne ya? İyi be iyi. Şöyle yumurta filan da olsa bari be. Oh. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş buyurun, bulduk. buyurun, geçin baba, buyurun. <laughs> hoş geldiniz. <laughs> Var ya yani karnım saatçi dükkanı gibi ötüyor ya. Yol sanki uzadı da uzadı. Biz alışmışız da kızım. Erkenden şöyle tıkınmazsak işimiz rast gitmez bizim. Her şey hazır baba. <laughs> Oturalım isterseniz. Nasılsın anne? Aman oğlum <laughs> nasıl olsun. Doyuramamışız babanı işte. Gelin yemeğe girsin kursağına diye yollara düştük <laughs> palas pandras. Gülsüm. Neşemi kaçırma. Tamam tamam. Hadi siz geçin soğumasın. <laughs> tamam. 嗯。Uh. ayol böyle? Hacı daveti gibi? Allah versin, gözümüz yok da... ...hani evin yolunu zor bulursunuz böyle saçıp savurarak. Ne var ki anne? Kuş sütü koymadık yani masaya. İşte Allah ne verdiyse. Bilmem artık. Canım kaçırma milletin ağzının tadını. Ye işte kadın konuşacağına. Özenmiş hazırlamış çocuklar. Ne var bunda? Ayol masayı görmüyor musun? Pazar sefası yapan oğlun. Tesisatçı be tesisatçı. Para mı dayanır pul mu? Tövbe ya Rabbim tövbe. <laughs> bu gelin çok geçmez batırır bu çocuğu. Batırır. Ee, Kusura bakmayın. Gecikti ama. Tıkanmadınız inşallah. Getir kızım, getir. O nar gibi. <laughs> Aymazsın sen Osman, aymaz. <laughs> E kurtarırım ben seni. çay oldu da. Şurada baktım azıcık düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.